Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nexus Rumble oynayacağız. Hayır, yapmayacağım. İlk oyunumuz bomba. Abla kısar mısın? İnşallah bomba bende çıkmaz. Vermek birazcık zor çünkü. Bomba kimde, bomba kimde, bomba kimde, bomba kimde, bende değil. Şuraya saklansam bence hiç görünmüyor. Bak tam burada hiç gözükmüyor. Bana böyle bomba veremezler. Gözükür müyüm sence burada?
Bu geliyor.
Görüşürüz. <laughs> Gözükürmüşüm.
Tekrar geri atla.
Bak ya. Görüşürüz. O başkasına veriyor şimdi bombayı. Başkasına verdi. Ben de sonra geri veririm. Verene geri veririz. Allah. Ay canım gitti. Hiç kimse yok. O benim. Verdim. Geri verdi. Eyvah düştüm. Ya veremedim ya.
Ya. Süreye.
Neyse. Arkadaşlar.
Anahtar nerede ki?
Hide and seek. Bunları size yazıyorum. Musunuz? Abla. Tamam. L.
Tamam. Ay. Az kaldı. Neyse arkadaşlar. Aa, cam köprü keşke olsaydım ya. Of ya, of ya. 3 tane niye cam var acaba? Ha, 2 kişiler çünkü. Neyse. Ben sağ diyorum, sol diyorum, sol diyorum. Sağ, sol, sol. Yazacağım hatta. Sağ, sol, sol. Neyse. Hayır, sağa doğru. Hadi sol. Sol, sol, sol. Mı? Ya sağ, sol değilmiş. Sağ, sol diyorum ben. Ah, sağ, sağ, solmuş. Arkadaşlar. Neyse.
Neyse arkadaşlar. Oyuna başlayalım. Hadi artık ya. Verin.
Ütünün kafasını mı kapatayım? Nereye toplayacağım?
Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Aa, ben de dişlerimi fırçalayacağım. Ya da fırçalamayacağım abi.
Futbol, yes. Arkadaşlar benim futbolda ne kadar iyi olduğumu biliyorsunuz ve ablamın. Ablam da biliyor orada. Takımlı. Ben hangi takımdanım? Düm düm düm. Ben kaleciyim.
Şeyin önüne.
Ben de o. Attım ileriye pasımı. Koş oradan. Geliyorum dur.
Bunları ne yapayım?
Geldim. Vur.
Bunlar niye ıslak?
Koştum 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 koştum. Attım onu. Eyvah kale boş. Kale boş, kale boş, kale boş, kale boş, kale boş. Burj Khalifa. Ne alaka bilmiyorum. Kale ben geçtim. Sen geç. Ben ne girdi?
Bunu koymaması mı gerekiyordu?
Onun altında şeyler vardı da yapışmış. Açın bakayım. Bunu oraya koy.
Hayır. Bombara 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 bombara.
Oraya lan, oraya lan.
At bana. Gönder. Gol. Bravo.
Dedi ya sana bak ben gidiyorum diye.
Neyse. Dur kalede kanka. <laughs> Şimdi şöyle yukarıya doğru
Tamam.
vurursun oradan. Hadi. Çevir bana. Ben de atlayayım da daha hızlı gideriz. Tamam. Geçtim. 2-0. Abi ne yapıyorsunuz yazmış birisi. Gol yiyeceğiz. Vur oradan hop 3-0 adam.
İstediğin yerde koyabilirsin.
Şuraya.
Attım onu. Gol. Ben de atlayayım. Hoppala bitti. Aa, bir tane daha mı var?
Kale. <laughs> Kendi kalesine. Ne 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 lan. <laughs> 5-1 oldu. Gol yazdı bir de ya. Zıplayacağım arkadaşlar. Hoppala. Atacağım onu. Koştum koştum koştum. Top nerede? Vurdum.
Başarılı. Bu biraz sıkıntı.
Gol girecek. Arkadaşlar. Aa!
Böyle mi?
Yes. Kazandık. Blue team wins. Sen kime diyorsun?
Olmadı.
Sen ne güzel yapıştırıcı. Sen ondan daha güzel olma diye. Yapıştırma.
Benimki gibi yapıştı. Şöyle ayrı ayrı yapıştırıyor. Ama birazcık
King of the Hill. Ha, tamam. Oh, ayağım kırıldı.
Pi.
sen de mi yapıştırdın? Bana ne yapıştırdın?
Ve başlıyoruz.
Şuralarına yapıştırıyor kızlar. Ucuna
Böyle şuralarına da yapıştırıyorsun. İlla
Düşmedim ki. Düşmedim, ezilmedim. Düşürdüm ama öldürdüm. Ezdim, ezildim. Ne diyorum ben bilmiyorum.
kapalı kadın var. Böyle şurasını böyle
Uç. Uç.
Denerim.
Uç. Uçmam ki ben.
Eskiden yogayı
Dur suyacağım üstüne.
Siz uçarsınız anca. Ben hiç aşağı düşmedim. Aç şimdi düştüm.
Ben
Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Canım 69. Biz evde yokuz. Kardeş gidebilirsin başımdan. Ben seni ellemiyorum.
İnsan ne yapıyor?
<clears throat>
Partileri alıyor. Şöyle yapıştırıyor. O böyle.
Çok az kaldı. <gasps> Ben son saniye içeri gireceğim. Git lütfen elleme beni. Elleyemezsin ki beni. Elleyemezsin ki beni.
Peki.
Sana da ne yapalım biliyor musun?
Girdim içeri. Hoppa hoppala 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 hoppa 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 hoppa. Düşmedim.
Allah
Düşmedim. Ölmedim ki. Nasıl içerideydim ben?
Yakışlar mı?
Yine ben içerideydim. Bana ne? <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip aboneolmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bay bay. Bu seriden daha fazlası gelmesi için like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.